Merhaba sevgili Discord üyeleri. Bugün 28 Ağustos 2025 yeni bir piyasa analizi ve strateji videosuyla beraberiz. Önce pazartesi ve salı için özür dilerim. Acayip ekstra durumlar ortaya çıktı. <laughs> Bir de bilenleriniz var. Birkaç kere bahsettim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun aleyhime açtığı bir dava var. Onunla uğraşmam gerekti. Azıcık hastayım hala, böyle boğazım bir tatsız yollar falan derken iki gündür piyasa analizi ve strateji videosu yapamadım. Bunun için çok özür dilerim. Piyasada da pek bir şey olmadı. Sakince günlerdi. Nvidia bilançosu geldi dün. Önemli olay. Zaten değerlendirdim. Sabah videosunda sizlerle paylaştım. Ayrıca Snowflake bilançosu geldi. Ondan da biraz sonra bahsedeceğiz. Tekrar özür dileyim. Böyle aksaklıklar olmasını hiç sevmiyorum ama hayat bu. Sonuçta tek kişilik bir iş yapıyorum. Bazen böyle aksaklıklar oluyor. Diyelim ve hemen konumuza odaklanalım. Her zamanki gibi CANSLIM'le başlayalım. 80 ile 100 arasında dağılım veriyor. Bir sıkıntı görmüyor. Dün piyasa açısından güzel bir gündü, yeşil bir gündü. Bizim portföyün yeşil değildi. Bizim portföy pazartesi kırmızıydı. Salı epey bir yeşildi. Dün de epey bir kırmızıydı. Ama yani saydığı yerde sayıyor diyebiliriz bu hafta. Bugün inşallah daha iyi olacak. Çünkü Snowflake'in kuvvetli bilançosu var. Baktığımızda Nasdaq dün 0.21 yükseldi ama işlem hacmi düşüktü. Dün kimse pek işlem yapmak istemedi. Herkes bu Nvidia bilançosuna çok kilitlenmiş durumdaydı. S&P 500 0.24 yükseldi. Dow Jones 0.32 yükseldi ama New York Stock Exchange'e baktığımızda %14.87'lik işlem hacmi düşmesi vardı. Güzel haber, yükselen hisselerin adedi düşen hisselerden çok daha fazlaydı. Bundan dolayı %80 ile %100 arasında hisse senetleri durmayı öneriyor şu anda CANSLIM. Portföy dün zarar etti 0.93 kadar. 14.560 dolar zararımız var. Zarar nereden geliyor derseniz şöyle bir kalem kalem bakalım. En büyük zarar Rocket'tan geldi. Rocket maalesef kazançlarımızın bir bölümünü geri verdi. Şu anda toplamda %6.37 kazancı üzerine oturuyoruz. İşte faiz düşecek mi düşmeyecek mi falan filan derken böyle bir oynuyor hisse. Pek hoşnut değilim ama tutuyoruz. Büyütmeye de devam etmeyi düşünüyorum hala. Ben çünkü olan bir tane ona yarayacağını düşünüyorum. Tabii siz kendi kararınızı kendiniz vereceksiniz. Robinhood dün düştü %5.4. Enteresan bir haber görmedim. MPX de düştü ama onun tutarı küçük. Burada Rocket Lab'de biraz kayıp vardı. Bir önceki gün biliyorsunuz çok yükselmişti. Onun bir kısım kar düzeltmesine aldık. Yükselen tarafta Snowflake vardı ki Snowflake esas borsa kapanışından sonra ciddi yükseldi. Bir ara %30'a kadar fırladı yükseliş. Sonra galiba %10'lar civarında bugünü pozitif açacağız. EOS pozitifti. Diğerleri de böyle ufak tefek pozitiflerimiz vardı ama dün genelde kırmızı bir gündü. Büyük bir sebebi de yok. İşte biraz kar alımları var. Geçen hafta Cuma'nın bu müthiş rallisinin kar alımlarını görüyoruz. Bir de Nvidia ile ilgili insanlar anladığım kadarıyla biraz daha tedbirli girmek istediler. Portföye baktığımızda opsiyon tarafında karlar biraz azalmış durumda. Novo Nordisk'te %92 karımız var. CNC'de %55 karımız var. MicroStrategy %8.55'e indi kar.
RAM'da hala zarardayız. 9.375 dolar buradan bakiyemiz var. Hepsi üst üste koyduğumuz zaman 1 milyon 689.306 dolarımız var. Nakitimiz epey azalmış durumda, %6.57 civarında. Biraz artacak önlemler almayı düşünebilirim. S&P 500'e göre 3.32 kat, Nasdaq'a göre 2.46 kat daha iyi performansımız var. Bazı işlemler var aklımda ama pazartesi, salı işte bu yoğunluktan dolayı yapamadım. Bugün kısmetse biraz daha işlemlere döneceğiz. Bunları zaten canlı olarak sizlerle WhatsApp ve Discord üzerinden paylaşacağım. Kimler için? Haddini Aş Kulübü üyeleri için. Diğer Discord seviyesi YouTube arkadaşlarımız ise yarın bütün bu işlemleri görecekler. Dün ve pazartesi günü herhangi bir işlem yoktu. En son işlem 22 Ağustos'ta gerçekleşti. Snowflake hakikaten süper bir bilanço getirdi. Beklentimizin çok üstünde. Biraz biliyorsunuz şüphelerimin olduğu bir hisseydi ama MongoDB de iyi bir bilanço getirdi. Aynı sektörde değiller ama sonuçta bütün bu işte veri merkezleri, yapay zeka veri ambarları, bunun üzerindeki yazılımlar, yani aynı dünyanın oyuncusular. Snowflake'in bilançosu hakikaten kuvvetli. Birkaç detayı sizle paylaşmak istiyorum şimdi. Perplexity'de böyle kısa bir özet çıkartmaya çalıştım. Yani her hisse için bugünkü Nvidia videosu kadar uzun bir video yapmak biraz zor bir şey. Bazıları böyle biraz daha pratik bakmakta fayda var. Öncelikle ciro ikinci çeyrekte 1.14 milyar dolar oldu. %32'lik yıldan yıla yükselme var. Bu beklentinin de epey üstte. Beklenti 1.09 milyar dolar civarındaydı. Ürün cirosu, biliyorsunuz bu ürün ve hizmet şirketi 1.09 milyar dolar. %32'lik yine burada da büyüme var. Hisse başı kar 38 sent geldi. Beklenti 27 senti çok çok üstünde ve yıl toplam ciro beklentisinde epey artırdılar. 4.39 milyar dolara getirdiler. Bu geçen sene göre %27'lik büyüme anlamına geliyor. Müşteri tutma oranları da gayet başarılı. Revenue retention %125'e gelmiş. Bu da müşterinin sadık kaldığını, bir yere gitmediklerini gösteriyor. Biliyorsunuz en direkt rakipleri Datadog gibi, Databricks gibi şirketler. Onlara bir müşteri kaybımız olmamış. Snowflake bu dönemde 533 yeni müşteri kazanmış. Global 2000'den pek çok müşteriyi bünyesine katmış durumda. Yeni ürünleri var. Snowflake Copilot ve Cortex AI SQL diye. Buralarda epey yeni müşteri elde etmişler. 6100 üzerinde müşteri bunları kullanıyor. Şu anda ellerinde 6.9 milyar dolar kadar birikmiş ciro var. Yani ne anlama geliyor bu? Kontrat var ileride yerine getirecekleri. %33 de burada büyüme görmüş durumdalar. Şirket işte yapay zeka tarafında inovasyona gelişmeye devam ediyor. Güzel bir bilanço. Yani bizim pozisyon büyüklüğümüz çok fazla değil biliyorsunuz. Toplam 31 bin dolar civarında bir pozisyon büyüklüğümüz var. Yani burada tutmaya niyetliyim. İyi bir bilanço. Şu anda erken pazarda %10 üzerinde yükseliş var. Böylece bu yazılım tarafındaki endişem de biraz yenilmiş oldu. Güzel oldu. Memnunum gidişattan. Tesla ile ilgili kötü haber, Avrupa satışları Temmuz'da %40 civarında düşmüşler. Özellikle BYD'nin piyasa girmesiyle beraber Tesla araba satmakta gerçekten zorlanıyor. Öte yandan hisse senedi iyi gidiyor.
Oldukça teknik olarak da kuvvetli bir yerde. Ben buralarda bir yerde böyle bir yapay zeka otonom sürüşle ilgili iyi bir haber gelecek diye düşünüyorum. Piyasa sanki ona hazırlanıyor gibi ama yani Tesla'nın bizi geçmişte hayal kırıklığına uğrattığı dönemlerde var. Yine de Tesla hisseleriyle ilgili bir değişiklik düşüncem yok şu anda. Dünkü Nvidia bilançosunun ilgili yani yorumları okuyorum. Hakikaten yani Amerikan ekonomi basını ya salaklar tarafından yönetiliyor ya da çok kötü niyetliler. Bloomberg'e bakar mısınız mesela ki bu en düzgünlerinden bir tanesidir. Nvidia yavaşlayan büyüme öngörüyor diyor. Ya hakikaten ayıptır. Sabahki videomu lütfen izleyin. Muazzam bir büyüme öngörüyor ve Çin'i de hesaba katmadan. Ama burada neden böyle bir yorum yapmış? Çünkü Whisper yani dedikodular gelecek çeyrek için 60 milyar dolar ciro öngörüyordu. Nvidia 54 ciro açıkladı gelecek çeyrek için diyor. Bir kere bu dedikodu nedir ya? Bu Whisper işinde saçma bir şeydir. Onu hiç bilmiyorum. 48'den 54'e gitmek büyük bir artıştır. Artı bu dedikoduların içerisinde Çin de vardı. 54'te Çin yok. Yani insanların artık utanması, arlanması gerçekten yok. Bu tip böyle sırf ilgi çeksin diye başlıklar atmaya bayılıyorlar. Böyle başarılı giden, iyi gidenin ayağına biraz nasıl yaparız da çelme takarız diye. Benim yorumum Nvidia ile ilgili sabahleyin uzun uzun anlattım. Bunun piyasa genel etkisini konuşmak gerekirse yapay zeka daha çok büyüyecek bir oyun. Eğer Nvidia'nın CEO'su önümüzdeki yıllar boyunca ortalama %50 büyüyeceğiz diyorsa daha yapay zekada işin başında bile olmadığımız anlamına gelir bu. Bu yapay zeka ile ilgili her yere adım adım yansımaya devam edecektir. O yüzden piyasa aslında önemli bir korkuyu atlatmış oldu. Şu anda çok yansımadı ama yansıyacak adım adım. Şu demin de okuyordum, Nvidia ile ilgili şu anda epey upgrade'ler gelmiş durumda analistler tarafında. Neden? Yani muazzam bir bilanço, buna ne denebilir ki? Detayına şimdi bakarız. Bu yapay zeka oyunu daha uzayacağını söylüyor bize. Yani FED korkusunu aşmış durumdayız. Yapay zeka ile ilgili acaba büyümede bir yavaşlama korkusu var mı? O da aşılmış durumda. Bunlar bence piyasayı yukarıya çekmek için kuvvetli argümanlar. Tabii ki Ağustos-Eylül yavaşlığı meseleleri var. Yani bir düzeltme her an yiyebiliriz ama şu anda piyasada korkacak bir şeyi ben göremiyorum. Trump abimiz yeni sürprizler yaratabilir ama ben oldukça memnunum. Bu arada bilanço sonrası Nvidia ile ilgili bakalım analistler ne demişler. Harlan Sur ki 5 yıldızlı bir arkadaş JP Morgan'dan hedef yükseltmiş. 170'ten 215'e yükseltmiş. Bugün sabah videoda söylemiştim bu tip yükselmelerin gelebileceğini. John Wynn 215'ten 230'a yükseltmiş. Thomas 200'de tutmuş. 3'ü de al veriyorlar. Bunlar işte burada görüyorsunuz 28 Ağustos tarihli yeni reytingler. Ben bu tip reytinglerin yağacağını düşünüyorum. Özellikle bakın ilk 3'ün 3'ü de 5 yıldızlı. 3 tane 5 yıldızlı abi böyle reyting verince zaten genelde takip ediyorlar. Ben umuyorum ki Nvidia'da 200 dolar hedefimize önümüzdeki hafta içerisinde ulaşacağız. Piyasada eğer yeni saçmalıklar olmazsa bu bütün yapay zekayı da kendi içinde yukarı doğru çekecek başarılı mesele olacak aslına bakarsanız. Evet, durumlar böyle. İşler güzel, olumlu. Lütfen sabahki Nvidia videosu bir daha dikkatli izleyin. Anlattıklarım elbette bir yatırım tavsiyesi, yanılabiliriz ama piyasayla ilgili iki büyük endişeyi de aşmış gibi gözüküyoruz. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.